Buldum. Rondo Alaturka. Bu bestenin ismi Rondo Alaturka olsun. Yani Türk Marşı. Türk Marşı'nı kimler duydu isim olarak? Duydunuz mu? İşte bu Mozart'ın Osmanlı Devleti için ve Türk Mehter takımından etkilenerek yazdığı en önemli eserlerden bir tanesi. Rondo Alaturka. Bir diğer ismi de Türk Marşı. Ama şimdi ben bunu piyanoda çalmalıyım. Bakalım nasıl bir eser oldu? Acaba yaptığım bu eseri beğenecek miyim? Hemen piyanomun başına geçiyorum. Nasıl bir şey yapsam acaba? Nasıl bir şey yapsam acaba? Nasıl beste olmalı çocuklar bu? Sizin bir fikriniz var mı?
Yok.
Nasıl bir şey yapsam? Acaba hangi sesten yapsam? Düşün Mozart. Sen daha iyi çocuksun.
Bir de şekerler.
Sen mucize çocuksun. Düşün Mozart. Neler yapmalıyım? Hmm, ilk notası Si notasıyla başlayabilir galiba. Aklımda şöyle bir melodi var. Hmm, güzel oldu. Hep birlikte bir tekrar edelim mi? Na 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 na. Hadi bir daha yapalım. Belki devamı birlikte gelir. Üç, dört. Na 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 na. Bir daha yapalım. Na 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 na. Burası güzel oldu. Devamında acaba ne yapabilirim? Hemen bir bakayım.